Bizim belediye olarak da Abdurrahman Tutdere olarak da her zaman engellilerin yanında olacağız. Selamlarımı ilet dedi. Çok selamları var sana.
Aleykümselam.
Belediye olarak her zaman sizin yanınızda olacağız. Tamam?
Allah razı olsun.
Yardımcı olalım bir gün. Bir deneme sürüşü yap. Bakalım bir eksiği şey var mı? Şeyin yedek aküsü, yedek aparatı bir şey olduğunda, sıkıntı olduğunda yine bizi ararsan bir şey varsa, eksiği, bir gediği varsa. Abla İsmail'i ve aracını sana teslim ediyoruz. Bundan sonrası sende. Çok selamları var Adıyaman Belediyesi olarak her zaman engellilerimizin ve vatandaşlarımızın yanındayız. Sadece bir telefonla bize ulaşmanız yeterli olur. Gerek İsmail abi için, gerek sizin, gerek çocukların için bir şey gerektiğinde bize ulaşmanız yeterli olur. Sosyal marketimizde, e, halk kartımızda, engelli birimimizde, her şeyimizi halkımızın emrindeyiz. Başkan Bey'in de çok selamları var.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Adıyaman sizinle gurur duyuyor.